Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde 3 farklı futbol topu modelleyeceğiz. File, New, General deyip varsayılan sahnemizle modellememize başlayalım. Varsayılan küpümüzü silelim. Shift A'ya bastıktan sonra Mesh'in içinde Icosphere nesnemizi oluşturalım. Sphere nesnemizi oluşturduktan sonra bunun ayarlarından Subdivision'ını 1 yapalım. Nesnemiz seçiliyken Tab'a basıp Edit moduna geçtikten sonra Ctrl B ile bevel verelim. Şöyle birazcık yaklaştıralım. Bu bevel ayarlarında Vertices'i seçelim. Width yani genişliğinden şöyle en kenarlı yüzeylerimizin ayarlarını şöyle yapalım. Topa benzer bir nesne oluşturduk. Buna bir de materyal verelim. Bunun için şöyle materyal bölümüne gelelim. New diyelim. Hepsi beyaz olsun. Fakat şurada beşgenlerin ben siyah olmasını istiyorum. Bunun için yüzey seçim moduna gelelim. Yüzeyi seçelim. Select'in içinde Select Similar yani select benzerlerini seç diye bir seçenek var. Bunun için de area diyelim. Yani beşgenleri seçecek. Sonrasında bir tane daha materyal oluşturalım. New diyelim. Bunun rengini siyah yapalım ve bunu assign diyelim. Şimdi shading moda geçtiğimizde A ile seçimi kaldıralım. Topa benzedi fakat tam bir küre şeklinde değil. Bunu küreye çevirmeden önce bir de şu en kenarlı yüzeylerin arasında girinti çıkıntı olmasını istiyorum. Bunu da şöyle yapacağım. A'ya basalım. Alt E'ye basalım. Extrude Individual diye bir seçenek var. Şöyle birazcık extrude yapalım. Tekrar Alt E'ye basalım. Şöyle tekrar Extrude Individual diyelim. Bütün yüzeyleri seçelim. Burada Mesh'in içinde Transform diye bir seçenek var. Bunun içerisinde to sphere yani sphere'e çevir diye bir seçenek var. Fakat yeterli poligon sayısı olmadığı için tam çevirmeyecek. Bunun için sağa tıklayalım. Triangulate Faces diyor. Yani en kenarlı yüzeylerimizi üçgenlere bölecek. Sonrasında artık Subdivide işlemi yapabiliriz. Eğer üçgenlere çevirmesek Subdivide işlemini yapamıyor. Sonrasında Mesh'in içinde artık to sphere komutunu uygulayabiliriz. To sphere diyelim. Şöyle bunun seçenekleri içerisinde de 0,9'lu bir seçeneği seçtiğimizde top nesnemiz oluşmuş olacak. Fakat yüzeylerde bir kırıklıklar var. Topumuzu seçtikten sonra Shade Smooth dediğimizde birinci top nesnemizi oluşturmuş olduk. İkinci topumuzu da aynı şekilde oluşturacağız. Topumuzu şöyle bir kenara çekelim. Yine aynı şekilde Shift A'ya basacağız. Mesh'in içerisinde Icosphere'i seçeceğiz. Zaten önceden seçtiğimiz için 1 olarak çıktı. 1'e yapmıştık ayarlarını. Şöyle Solid moda geçelim. Tab'a basacağız. Ctrl B diyeceğiz. Şöyle seçtikten sonra ayarlarını burada yapacağız. Vertices diyeceğiz. Burada segmentini 2'ye çektiğimiz zaman şu aralarda yıldız oluşturacak. Birazcık büyütürsek top şeklimize benzer yine bir nesne oluşturmuş olduk. Fakat burada ben şu yıldızların arasındaki noktaları buradan silmek istiyorum. Bunun için yine bu yıldızların arasındaki noktayı seçtikten sonra Select'in içinde Select Similar Amount of Adjacent Faces diyor. Bunu seçtiğimiz zaman ortadaki noktaları seçecek. Bunu X'e basacağız fakat delete yapmayacağız. Dissolve vertices diyeceğiz. Yani vertexleri buradan yok et fakat silme. Burada vertexleri sildikten sonra böyle bir şekil oluşturdu. Yüzey moduna geçeceğiz. Tekrar aynı şekilde Select Similar Area diyeceğiz ve bütün yıldızları seçeceğiz. Ben burada yıldızların şöyle objemize bir renk verdikten sonra bir materyal daha oluşturalım. Ve bunun da mavi olmasını istiyorum. Şöyle mavi bir renk olsun. Bunu da assign dediğimizde ve shading moda geçtiğimizde şöyle yine top şeklimiz oluştu. Fakat yine şöyle bir sıkıntı var. Tam küre değil. Şöyle bütün topumuzu seçelim. Yine aynı şekilde Alt E ile Extrude Individual Faces diyeceğiz. Şöyle birazcık çıkaralım. Tekrar Alt E ile Extrude Individual Faces diyeceğiz. Tekrar şöyle çıkaralım.
A'ya basalım iki kere. Bütün yüzeyleri seçtikten sonra yine bütün yüzeylerimizi üçgen poligonlara ayıralım. Sonra sağ tıklayıp Subdivide diyelim. To Sphere komutunu uygulayabiliriz. Mesh Transform to Sphere komutunu uygulayalım. Yine şurada 0,9 gibi bir seçenek seçelim. Tab'a basalım. Topumuz hazır. Shade Smooth dediğimizde bir ikinci topumuzu da hazırlamış olduk. Üçüncü topumuzu da aynı şekilde oluşturacağız. İkinci yaptığımız topu şöyle kenara çekelim. Shift A diyelim. Mesh'in içinde yine Icosphere nesnemizi oluşturalım. Şöyle Subdivision'ını 1 yapalım. Sonrasında Tab'a basalım. Ctrl B ile bevel oluşturalım. Şöyle ayarlarıyla çok fazla oynamamıza gerek yok. Böyle dursun. Materyal bölümüne geçelim. New diyelim. Bir materyal oluşturalım. Bu bütün objeye atandı. Bir tane daha oluşturalım. New diyelim. Bunun ben kırmızı olmasını istiyorum. Kırmızı yapalım. Assign diyelim. Sonrasında şu solid moda geçelim. A diyelim. Alt E diyelim. Extrude Individual Faces diyor. Bunu yapalım. Bir daha yapalım aynı şekilde. Şöyle bunu oluşturduktan sonra A ile bütün yüzeyleri seçelim. Sağ tıklayalım. Triangulate Faces ile bütün yüzeyleri üçgene çevirelim. Sonrasında Subdivision verebileceğiz. Bunu yapmasak Subdivision vermiyor. Sonrasında Mesh'in içinde Transform to Sphere diyor. Bu komutu uygulayalım. Şöyle yine 0,90 gibi bir seçenek olsun. Tab'a basalım. Sağ tıklayıp Shade Smooth diyelim. 3 tane topumuzu da oluşturmuş olduk. Dersi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.